Sayın Divan, Sayın Hazirun, e, tüzük değişikliği maddesi, bu konular genelde hep sıkıntılı oluyor. Tartışmalar çok e, net olmuyor. E, bu konuda benim söyleyeceğim bir tek şey var. E, arkadaşlarımız gayet açık, net e, beyan ettiler, ifade ettiler. Derneklerde eğer üye sayısına göre veya diğer değerlendirmelere göre e, e, delege sayısını belirlemeye kalktığımız zaman farklı e, tablolar önümüze çıkacaktır her zaman. Özellikle e, Kadir Bey'in söylediği e, şeyler olabilir, sıkıntılar olabilir. O bakımdan ben şunu söylemek istiyorum. E, federasyonumuz yıllardan bu yana bu konu üzerinde çalışmıştır. E, değerlendirmeler yapılmıştır. Tecrübeler sonucunda mevcut durum tespit edilmiştir. Bunun dışındaki tekliflerin şu anda sağlıklı bir neticeye varması mümkün değildir. O nedenle mevcut yapının korunması benim tercihimdir. Veya e, seçim yapacaksak, e, yani e, oylama yapacaksak mevcut durum ile e, teklif edilen birinci önergeyi oylayalım. Teşekkür ederim.